Evet, Temmuz sıcaklarında eşimin şansına yol kenarında hemen orman içinde yenebilir mantarlar buluyoruz bakın. Geyik sütü mantarı, geyik tirmiti. Bakın. Kes aşkım, biraz suyu çıksın. Bak gör nasıl suyu çıkıyor. Evet, kokusuna bakalım. Bir balığı andıracak bir kokusu olması lazım. Bir hafiften bir kokusu var.
Zaten dokunduğum yerden de çıktı.
Evet, fışkırıyor zaten sütü. Lactiflus volemus. Geyik sütleri, geyik sütü mantarları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha çıkardı hemen. Bunlar pişince güzel olmuyor yalnız ya. Ben pişirdim. Hiç beğenmedim. Çiğken şunu kesebilirsin. Çiğken daha bir ekmek gibi tadı var. Çiğken daha güzel. Şurada bir yerde başka yok muydu?
Tamam, dur üstüne bastım.
Ne mi bastın?
Basıyordum.
O başka bir şey. Bak kesiyor.
Aa, bu şey. Kesin.
Ha bak burada var. Burada, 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 burada. Bak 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 bak. Görüyor musun? Nasıl sütü akıyor. Bunlar böyle çiğ yenebilen türler. Bazı yerlerde satıyorlar bile bunları hani yol kenarında. Ama pişirilmesini tavsiye etmiyorum. Pişirince bir şeye benzemiyor. Hatta ben mantarları karışık pişirdim. Kaz ayakları, bolet, bir de bunları geçen. Bütün mantarların lezzetini de bozdu. O yüzden yiyecekseniz çiğ yiyebilirsiniz. Pişirmenize gerek yok.
Bir tane kocaman varmış ama yemişler.
Kocaman varmış. Yemişler mi? Dur bakalım. Evet, bir tane kocaman varmış. Bayağı bir yemişler.
Yemiş.
Kurtlanmış zaten, gitmiş artık. Yaşlanmış. Yaşlı bir örnek. Şöyle bakın, orman içinde yol kenarında. Orman içinden geçen bir yol bu. Direkt yolun kenarında mantarlarımız bizi bekliyormuş. Evet, aynı mantar. Herkese merhaba arkadaşlar. Artık bir Temmuz. Birkaç gün önce yağmur yağdı dedim biraz ormana gireyim de yine de çok kuru. Havalar o kadar sıcak ki hemen kuruyor ortalık. Daha önce burada bundan 15-20 gün önce bolet bulmuştum. Hatta bir ay olmuştur. Bir ay olmuştur bolet bulmuştum. Şu an yine geldiğim gibi hemen burada sert bir şey var. Sert bir bolet. Baya bir kara kafa herhalde. Şöyle biraz kurtlarını arttıralım. Geldiğimiz gibi boletimizi bulduk. Buradan aramaya devam edeceğiz.
5 dakika içinde bir tane daha mantar buldum ama.
Evet, bir bolet daha. Bir bolet daha çıkmış. Sararmış bayağı altı. Yaşlanmış ama. Bakacağız.
Eve gidince yenecek bir şey var mı yok mu? İnsan gibi kontrolümüzü yapacağız. Her yer gördüğünüz gibi acı sütlü mantardan dolu var. Şöyle bir yere geldim. Şurada birkaç tane geçmiş var bakın. Şöyle göstereyim. Bakın burada geçmişler. Bir tane de
Burada var. Biraz daha sert gibi. Bile geçmeye başlamış. Kontrolünü yapalım, bir bakalım buna. Şu kısmını bir keselim. İçine bir bakalım. Ah, içi kurt dolu.
değmez. Neyse, değecek olanları da bulacağız elbet. Taze olanları da bulacağız yine. Evet. Amacımız taze boletler bulmak. Ormanların içinde de örümcek ağları çok rahatsız edici ya. Gerçekten her yer örümcek ağı. Burada bir adet
Boletimsi bir şey var ama. Evet, bir adet bolet var. Şöyle. Aa, sapı da güzel. Temiz.
kendisi yaşlanmaya başlamış ama. Ya her yerim örümcek ağı oldu ya. Kafam, yüzüm, gözüm, her yerim hem örümcek ağı oldu hem böcek oldu. Şurada bir tane artık yaşlanmış var. Toplanmayacak bir şey değil. Burada bir amanita var. Değişik bir amanita.
Sezar andırıyor. Hatta Sezar'mış. Bakın. Ama renkli de şey olmuş. Yaşlanmaya da başlamış. Gerek yok. Dursun burada.
Bugün size zarar almıyoruz. Burada bir adet mantar daha var bir. Yaşlanmış.
Burada bir adet Rusula virescens. Küflü mantar. Ah, bunlar da çok kurtlu arkadaş. Hani çok güzel mantar ama her yeri kurt mantarın.
Çok kurtlular ya. Her mantar kurtlu çıkar mı ya? Bir kaz ayakları bir şeye benziyor. Bir kaz ayakları bir şeye benziyor. Diğer bütün mantarlar kurtlu. Çok sıcak ya.
Burada bir kara kafa daha var. Yumuşamaya başlamış gibi. Bir bakalım şuna. Altı iyi duruyor ama şöyle bir keselim. Çok kurtlu var şimdi. Çok kurtlu yani. Fazla yumuşak zaten yani. Çok da değilmiş ama çok yumuşamış artık.
Hani yenecek bir şey kalmıyor. Böyle yumuşayınca hiç bırakın almayın daha iyi yani. Dursun orada. Seneye yeniden çıkar. Bakalım şimdi şurada bir şey daha gördüm. Ha bu gene o temiz zımbırtılardan. Şu an aklıma gelmiyor. Açıp bakmaya düşünüyorum açıkçası. Adına. Şöyle yukarıda gördüm bir tane. Bolete benzer bir şey. Çıkalım yanına. Evet. Bir şey varmış burada ama artık gidik. Hayır. Ortalık yıkıldı 3-4 gün önce buraya yağmur mu yağmadı ya? Burada niye mantar yok?
Bir esans daha. Bir boletimsilerden var gene. Bir cracked bolet mi? Öyle bir şey bunların İngilizcesi. Farklı bir. Dur. Hadi bunu şöyle şuraya koyalım.
Maksat kalabalık yapsın. Şurada yukarıda bir tane daha var.
Bu zımbırtılardan var her yerde bakın.
Altı sağlamsa. Şurada bir tane daha var. Aradığımızdan yok. Bir kara kafa var burada.
Bakalım. Geçmeye yüz tutmuş artık. Yaşlı. Atalım biz.
Bakarız belki yenecek bir şey çıkar. Hepten porsuk gibi değil yani. Porsuk gibi değil hepten.